Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Erdoğan, artık başının çaresine baksın demişti. Miçotakis'ten açıklama. Yunanistan Başbakanı Kyriakos Miçotakis, temaslarda bulunmak Güney Kıbrıs Rum yönetimine gitti. Rum basınında yer alan habere göre, Miçotakis, Rum kesimi ziyaretinde ilk olarak G K R Y lideri Nikos Anastasiadis ile bir araya geldi. Rum Başbakanlık Sarayı'nda yapılan görüşme sonrasında açıklamalarda bulunan Miçotakis, görüşmede, büyük ölçüde Ukrayna'daki Rus saldırıları sonucunda ortaya çıkan jeopolitik kışkırtmaların önlenmesi için ortak koordinasyonu teyit ettiklerini söyledi. Miçotakis, son dönemde Doğu Akdeniz'de yaşanan gelişmeler karşısında da eylemlerini koordine edeceklerini savundu. Herhangi bir revizyonist niyet karşısında savunmamız, uluslararası hukuk, güçlü ittifaklar ve Avrupa ailesine katılmamızdır, diyen Miçotakis, diplomasinin dışına çıkan söylemlerin karşısında olacaklarını ileri sürdü. Türkiye ile yaşanan gerginlik konusunda Miçotakis, kararlı ve soğukkanlı olmaya devam edeceğiz. Her zaman iletişim kanallarını açık tutarak sakin sulara yeniden geleceğimizi düşünüyorum, dedi. Rum medyası Miçotakis'in Anastasiadis'le birlikte Helenizmi simgeleyen mavi renk takım elbise giydiğine ve mavi kravat taktığına dikkat çekti. Miçotakis ise durumu, aramızdaki koordinasyon kıyafet tercihimize de yansıdı, ancak önceden planlanmış bir şey değildi sözleriyle değerlendirdi. Anastasiadis de Yunanistan tarafından verilen tam dayanışma için teşekkürlerini ifade ederek, aynı taktik ve politikayı yürüttüklerini, uluslararası hukuk, müttefikleri ve A B üyesi olmalarının kendilerini koruduğunu savundu. Görüşmede, Türkiye'nin bölgedeki faaliyetleri ve Kıbrıs konusunun da ele alındığı kaydedildi. Miçotakis'in Kıbrıs Rum kesiminde başka temaslar da yapması öngörülüyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik, bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.